Şimdi bu C R F'de benim beğenmediğim bir özelliği var. Aslında özellik değil de tasarım diyelim. Yanlış bir tasarım da diyebiliriz. Şu öndeki kablo, şu fren hortumu bu ekranın üstüne geliyor. Ben motora binince bineyim şöyle bakayım. Şöyle motora bindiğim zaman motoru kullanırken şöyle kafa hizamdan tutuyorum telefonu, kamerayı. Bakın şu kablo ekranın tam üstüne geliyor. Yani ekranı görmemde biraz engelliyor, beni rahatsız ediyor. O yüzden e, bunu biraz şöyle ileriye ittirmek istiyorum. E, kimisi böyle şuraya iple falan bağlıyor. Cırt kablolarla, plastik kelepçelerle bağlayanlar var ama o bana hem sağlıklı gelmiyor hem de görüntü olarak çok basit geliyor. O yüzden ben daha orijinal bir şey yapmak istiyorum. O yüzden şurada, şurada şöyle bir halkası var bu hortumu tutan. Şurada da vidası var. Bu vidayı çıkarıyorsun. Yurt dışında yapanları gördüm. Şu araya bu halkayı da çıkarıyorsun. Şu araya bir parça koyup sonra vidalıyorsun. Böylece hortum biraz ileriye gitmiş oluyor. Ve böylece ekran engellenmiyor. O parçadan sağ olsun benim Fatih diye bir arkadaşım var. O da K T M iki yüz elli Adventure kullanıcısı. Bana o parçayı yazıcısında yazdı. Şimdi onu takacağız. Evet. Şimdi bu parçayı ben buraya taktım. Şurada. Şu ek parçayı monte ettim. Şimdi deneyelim bakalım. Bu kablo önümüze geliyor mu? Şu an yine göz hizama getiriyorum kamerayı. Göz hizamdan bakıyorum ve ekranı gayet net görebiliyorum. Eskiden şöyleydi. Şimdi ise böyle. Taktığımız parça da şu. Fatih'e tekrar teşekkür ediyoruz.